Bir takipçimiz eşim sürekli küsüyor, ne yapabilirim demiş. E, tabii küsmek bizim çok da tasvip ettiğimiz davranışlardan değil. En azından bir yetişkin davranışı değil. Sevgisiyle tehdit etme kısmına girer ki ilişkiler için son derece riskli bir davranıştır. Hmm, tabii sorunun biraz aydınlatılmaya da ihtiyacı var ama kısaca şöyle söyleyeyim. Eşinin küserek elde ettiği şeyi ona vermezsen sorunun kısa sürede çözülecektir. Yani biz insanlar istediğimizi elde ettiğimiz davranışları arttırırken istediğimizi elde edemediğimiz davranışları azaltan canlılarız. Ama tabii burada e, elde ettiği şeyi bulma noktasında hmm, birazcık zorlanabilirsin. E, ama düşünürsen eminim bulacaksın. Bu noktada farkındalığın gelişecektir. Hmm, buna dikkat edersen bence sorunun çözülür.